Birebir kişiler bana telefon etmiş, gelmişler, birçok sohbet etmişiz. Benim söylediğim eleştirilerin yüz katını bana yapıp yarım saat sonra Fatma Kaplan yalnız değildir diye paylaşım yapanlar oldu. <laughs> Ben görünce böyle şok oldum ve bunlar şeyler yani hani öyle e, azımsanmayacak insanlar değiller abi, bakıyorum.
Dal kavuk bunlar ya.
E şimdi bakıyorsun ama şöyle oluyor abi, işte düğünde, cenazede, parti programında karşılaşıyorsun.
Bunlar dal kavuk.
E, beni görünce tedirgin oluyorlar. Bu da hoşuma gidiyor abi biraz. Çünkü şey var, hani bizde dilin kemiği yok.
Evet.
Acaba bu bunu söyler mi diye o, o gözlerinde o hissiyatı görünce biraz da keyifleniyorum ama onlar adına üzülüyorum. Burada bir süreçle alakalı bir e, sıkıntılı bir durum var abi. Umarım düzelir. Yani düzelmesi bizi mutlu eder.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Bey diyor ki helalleşmek gerek.
Evet.
Helalleşmek gerek. Ben de şuna inanıyorum. Yani bir yazımda da belirtmiştim ya da yazmıştım konuyla ilgili. Önce parti içerisinde bugüne kadar parti içi demokrasi uygulanmadığı için milletvekili olamayan arkadaşlarımızla helalleşecek misiniz mesela? Böyle bir helalleşme gerekmiyor mu? Veya işte kentte Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu milletvekilleri ön seçim olmadığı için hep bunlar seçildi ya. Hep bunlar gittiler.
Evet.
Hep bunlar gittikleri, onların yerine gidecek olan arkadaşlarımız belki farklı insanlar gitseydi farklı bir Kocaeli olur muydu? Çok daha başarılı bir Kocaeli olur muydu? Ee, biz bir belediye değil de belki büyük şehirde almış olur muyduk? Bunların bir muhakemesini ve helalleşmesini yapmak lazım. Önce parti içerisinde bir helalleşmeyi sağlarsak ondan sonra hep birlikte ülkeyle ilgili toplumsal barışı sağlayabiliriz belki. Burada daha çok öne çıkar. Ee, Kemal Bey geldiği zaman hep ön seçim yapacağım, çarşaf liste olacak demişti ama birkaç yer dışında ben görmedim yani ön seçim yapıldığını, halen daha olmuyor.
Hı.
Ee, bunlar için bir helalleşme de gerekmez miydi? Yani belki o zaman Fatma Kaplan hiçbir yerde olmayacaktı. Belki ön seçim olsaydı bugün Haydar ve Tahsin e, vekiller olmayacaktı. Başka insanlar olacaktı. Dolayısıyla bu insanları dayatmayla diğer insanların hakları da yenmiş olmadı mı? Yani bir helalleşme derken mesela Tugay Adak'la nasıl bir helalleşme yapacak yaşanacak? Sen bunu en birinci şeyden yaşayan arkadaşımızsın.
Yani Tugay'la ilgili o bizim çok e, derinden yaralayan bir konu abi e, kentte.
Evet.
Biz işte son Gençlik Kolları kurultayındaydım. Orada Divan Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız, gençlik örgütlerinden gelen e, ağabeyimiz Onursal Adıgüzel çok güzel konuştu, değindi. Orada da tüm partinin mütevelli heyeti vardı. Binlerce genç vardı. Orada hatta videolara da yansıdı. Bütün gençler slogan attı Tugay'la ilgili. Çıktı Gençlik Kolları görevi devreden Genel Başkanımız, Tugay vefat ettiğindeki Genel Başkanımız Tugay'la ilgili çok E, güzel şeyler söyledi ve şey e, ekledi. Yani Tugay'ın bu duruma düşmesine sebep olanları asla affetmeyeceğiz dedi. O çok önemli bir mesajdı bizim açımızdan. Tugay konusu çok özel bir durum abi. E, helalleşme e, Tugay'la mümkün değil. Orada benim de hatalarım var. Herkesin hatası var ama kimin hissesine ne kadar düşüyorsa Tugay konusu çok uzun ve aslında konuşulması gereken bir konu ama o konuyu çok derinleştirmeden sadece şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi Tugay'ın e, bu noktaya gelişinde ben inançlı bir insanım abi. Ve Tugay'ın o gün vefat edeceğini, artık ömrünün son günü olduğuna ben iman ediyorum. Ama keşke Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki hepimiz, ben dahil olmak üzere üzerimize düşeni yapsaydık da e, bu durum gene böyle olacaktı. Tugay o gün vefat edecekti abi. E, ama şey olsaydı yani biz sorumluluğumuzu yerine getirseydik. Bununla ilgili çok ciddi spekülasyonlar yapıldı abi. Kamuoyunun bilmediği çok şey var. Ee, ama bunun konunun muhatapları biliyor. Ben geçtiğimiz röportajda üstü kapalı anlattım. Ee, kimse de bana olumsuz bir şekilde dönemedi. Çünkü benim boş konuşmayacağımı, bilgi ve belgeye dayalı konuşacağımı herkes bilir. Ee, kamuoyunun bu konuyla alakalı bilmediği çok şey var. Ee, iktidar sahipleri, gücü elinde de bulunduranlar e, bu konuyu manipüle etmeye çok çalıştılar.
Hı hı.
E, ama e, doğrular ve gerçekler tek bu konuyla alakalı başarılı olamadılar. Biz de bunları her yerde anlattık. E, durumun böyle olmadığını anlatmaya da devam edeceğiz. E, Tugay gibi birçok, tabii Tugay'ın örneği çok özel abi. E, ama bu partide çok ciddi sıkıntı yaşayan gençler var. Bunlarla helalleşmek gerekiyor. E, emeği çok fazla olup bugün partiden uzaklaşan, hayatında, ekonomik ve sosyal hayatında, aile hayatında ciddi sıkıntıya yaşayan arkadaşlar var. Bunlarla helalleşmek gerekiyor. E, bu hakkı yenen insanlar var. Bunlarla helalleşmek gerekiyor. Ama bu helalleşmeyi tek başına Sayın Genel Başkan'ın yapması mümkün değil. Genel Başkan Türkiye'ye bir resim çizdi. İşte yirmi sekiz Şubat'tan Roboski'ye kadar helalleşmek gerektiğini, herkes hissesine ne düşüyorsa bu bir başka tablo çizdi. Ama milletvekillerinin, örgütü yönetenlerin de kentlerde bu helalleşmeyi gerçekleştirmesi gerekiyor. Bir kere e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kocaeli'de e, ki gençlerden helallik alınması gerekiyor abi. Bu gençlerin e, bizde siyaset yapsın yapmasın hepsini kastediyorum. E, birlikte olduğumuz veya olmadığımız e, tüm partili arkadaşları kastederek söylüyorum bunu. E, bu partinin gençleriyle bu örgütlerin, belediye başkanının helalleşmesi gerekiyor. Ee, bir konuşmasında Özgür Özel söylüyordu. O videoyu mutlaka izlesin bizi izleyenler. Hulusi Akar'la ilgili o, o görüntüyü kesinlikle açsınlar. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklar orada. Hulusi Akar'a diyor ki senin üzerinde ah var diyor. Asker komutan, asker arkadaşların ahı var diyor. E, bugünün Bu şehri, Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu şehri temsil edenlerin üzerinde ah olmaması için e, bu örgütün emekçileriyle helalleşmeleri gerekiyor. Yani bu onların derdidir değildir bilmiyorum ama e, bu acı bir durum var.
Evet.
E, bu konuda bir helalleşme gerekiyor. E, yapmayabilirler mi? Yapmayabilirler. Bugün koltukları biter. Çok insanın koltuğu vardı bu şehirde, e, tarihte, bu memlekette. Kimin ne hale geldiğini herkes görüyor. E, sonları onlardan farklı olmaz. Ben e, bir yazı yazmıştım o zaman. Ufak bir şey. E, görevleriniz bittiğinde ellerinizi sıkan kimse olmasın diye her şeyi yapacağız diye. Bu sözüm hala geçerli abi. E, kendi kariyerimle ilgili hedefleri olan bir adam değilim. E, yalnızca haksızlık karşısında durmaya devam edeceğim. Burada da birçok bu kentte haksızlıklar yaşandı. Gücüm yettiğince, dilim döndüğünce olumlu şeyleri olumlu, olumsuz şeyleri de olumsuz olarak anlatmaya devam edeceğim. Bu konuda da çok rahatım. Ee, aslan gibi de dimdik. Bunlar doğru bildiğimden ayrılmadan bu mücadeleye devam edeceğim de kimsenin şüphesi olmasın.
Evet. Evet, önemli bir konu bu aslında. E, hakikaten bu kentin o kadar büyük sıkıntılarını çeken, partinin sıkıntılarını çeken, gece gündüz demeden ellerinde e, sadece tabii broşür dağıtmak değil, gençlerini, kadınların işleri, kadınlar da dahil olmak üzere çok emek veren insanlarımız oldu işte geçmiş dönemlerde. Şimdi bakıyorum pek çoğu ortada yoklar. Yani pek çoğu özellikle bugünlerde, belediyeyi kazandığın günlerde hatırlanması gerekirken o insanlar yok olmuş. O seçim döneminde çalışanların pek çoğu diyorum, hepsi demiyorum.
Hı.
Başka başka insanlar gelmişler, oturmuşlar bir yerlere. E, tabii insanın e, gücüne gidiyor mu? Gücüne gider mi? Gider. Yani gider. Yani burada sen iflas eden adamlar var bu parti için. Bu parti için karakolda dayak yiyen adamlar var. Gençlerle arasında kavga edip de karakola düşenler var. Bizim tepelerimize saksılar atıldı. Pek çok yerde tehdit edildik. Pek çok mahalleden kovulduk. Yani bunların hepsini yaşadık biz.
Hı.
Bizimle beraber pek çok insan yaşadı bunları. Yani bizden daha ağırını yaşayanlar oldu. Yani gidin e, seçim süreçlerinde ölen insanlar oldu başka illerde, başka yerlerde. Bunlar böyle bir ortamda bu meseleyi bu kadar ucuzlaştırmak doğru değil. Çünkü beklentileri vardır insanların. Evet, bu parti iktidara gelirse, ben bu parti zamanında giremiyorum zaten. Cumhuriyet Halk Partisi gelirse ben de insan gibi bir işe girme imkanım olur. Ben de düğün yaparım ya da ben çocuğumu evlendiririm, ben şunu yaparım, çocuğumu okuturum diye beklentileri olan insanlar var. Nitekim pek çok insanın çocuklarını işe soktuğunu da biliyoruz, el altından girdiklerini de biliyoruz. Böyle değil de daha adaletli bir şekilde yapılsa ve istihdam yaratacak projeler üretilse, proje isterse biz proje sunabiliriz bir sürü. Yapılabilir. Ama o kadrolarla olmuyor demek ki. İki buçuk sene geçti.
İki buçuk senedir doğru düzgün elle tutulur bir tane proje yok. Yani sosyal konut dediniz, lüks konut yaptınız. Garibanların hiçbir şey yok. Yoksul insanlarla hiçbir alakası yok. Yoksul çocuklarıyla ilgili hiçbir şey yok. Yani her mahalleye kreş dediniz. Orada bir tane paralıydı. Önce sonradan çevirdiniz parası. Bir kreş yaptınız. Kim faydalanacak? Kaç tane yoksul insanın çocuğu orada gidip de barınacak? Bunların hepsi masaya yatırdığın zaman iki buçuk yılın boşuna geçirilmiş ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeciliği noktasında ben örnek bir belediyecilik tesis, e, yani temsil etmediğini düşünüyorum ve görüyoruz da bunu.
Hı
Gezdiğimiz yerlerde de insanlar anlatıyorlar zaten. Büyükşehir'in mesela bir aromatik bitkiler projesi var. Ee, onu e, zaman zaman gidiyorum tarlalarda insanlarla, köylüyle konuşuyorum, mühendisle konuşuyorum. O bir birimin sorumlusuyla konuşuyorum. İçinde köylü var. Köylü para alıyor, ekiyor.
hı.
Fazla da devlet, belediye destekliyor ve ektiği ürünü de satın alıyor. Dikimden söküme kadar ona destek veriyor ve sökümü de kendisi yapıyor belediye. Ve bunu da alıyor, yağını çıkartıyor. Tıbbi ve aromatik bitki olarak, şey yağ olarak çok güzel fiyatlara çalışıyor, satıyor. Her sene çiftçinin aldığı para artacak. Bu bir projedir, evet. Ama orada beş dönüm bostan ekip de yan gel Osman deyip fotoğraf çektirip bunun adına da proje dediğiniz zaman ben çıldırıyorum. Yok, köylü yok kardeşim, içinde bir tane köylü yok. Bunu yapmayın. Bunu yaptığınız zaman istihdam yaratamazsınız. İnsanları memnun edemezsiniz. Herkesi de belediyede işe alamazsınız ama en azından hakkaniyetli olun. Hakkaniyetli bir şekilde yapın. Yok, çok zor durumda olan işte Tugay gibi arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin önce bir bakın, iyi niyetle bakarsanız bunu görürsünüz. Ama örgüt bize ne verdi ki, bize örgüt ne yaptı ki, ben örgüte ne vereceğim mantığıyla hareket ederseniz bunu yakalayamazsınız. Barışı da yakalayamazsınız. Helalleşmeyi de yakalayamazsınız. Ben vallahi il başkanına üzülüyorum. Adam ne yapacağını şaşırıyor şimdi. Öyle dese olmuyor, böyle dese olmuyor. Orada o başka bir şey söylüyor, bu başka bir şey yapıyor. Genel başkan başka bir şey söylüyor. Adam iki arada bir derede kalmış, ne yapacağını şaşırmış. Az önce dedin ya. Yani İzmit ilçe bir ayrı havada, bir ayrı bir şey yapıyor ilçe başkanı. Ne kadar, nereden ne, ne iş, ne iş yapıyor? Yani şey, biz simsar diyoruz o işe, simsarlık. Onlar simsarlığı hakaret olarak kabul ediyorlarmış. Hakaret değil simsarlık. Simsarlık Anadolu'da bir köyün ürünlerini ne satılıp ne alındığını gelen tüccara gösteren, o konuda bilgisi olan bazı insanlar vardır. Böyle kimin evinde ne yetişir ne yetişmez, kaç dönüm ekmiştir bilir. O arazide ne ekili olduğunu bilir. Gidersin köye, simsarı bulursun. Simsar sana o yerleri gösterir. Anlaşırsan sen ona bir kar verirsin. Yani bir şey verirsin. Gösterme parası.
Hı.
E, emlakçılar burada öyle yapmıyorlar mı?
Onun gibi. Hani böyle olmasın diyoruz ve ben işte burada gençlerle konuşuyoruz, kadınlarla konuşuyoruz. Ortak bir sorun var.
Evet.
Bu sorun belediye başkanı sorun kardeşim. Sorun. Ben hiç belediye İzmir, İzmir Kocaeli'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu durumda görmemiştim. Bu kadar belirsizliğin içerisinde görmemiştim.
Ben abi şöyle bir e, şeye parantez açmak isterim. Ee, özellikle biz gençlerle ilgili olan kısmı e, bir, bir yanlış anlaşılma var kamuoyunda. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki gençlerin e, belediye kadrolarında işe giremediği için bir isyanı yok. Bunu yo bu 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 senin söylediğin şeye bir ek olsun diye söylüyorum.
Hayır, o konuda söylemiyorum. Ama hı,
Burada bir bazen yan, yani şey oluyor. Bazı belediyenin e, beslediği bazı medya bununla ilgili yazılar yazıyor. İşte gençlik kolları bir grup arkadaş tarafından yönetiliyor veya işte mahalleden çıkamıyorlar yok gibi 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 böyle bir şeyler oluyor. E, bizi senin bu yaptığın söyleşiler çok izleniyor. Ben partililerimizin aydınlatılması açısından söylüyorum.
evet.
Yani bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne eke emek veren gençlerin böyle bir kaygısı ve kavgası olduğundan dolayı değil. Yani kimse biz işe giremedik diye bağırmıyor. Bir kere bunu bir düzeltelim.
Bir adaletsizlik, bir adaletsizlik var ortada.
Burada bir yanlış var. Evet evet tabii tabii tabii.
Bu adaletsizliğe karşı bir başkaldırı var.
Aynen öyle.
Şimdi bunu az önce şöyle söyledim. Ben dedim ki insanlar önce bakarlar, durumda, durumu gerçekten ihtiyaçlı arkadaşlarımız var ve istihdam yaratacağız. Zaten bunu yaratmak zorundasın. Ama orada bu işe isyan eden insanların hepsinin biz iş istiyoruz diye beklentisi yok elbette.
Tabii canım.
Ama biz Tugay'ı gibi arkadaşlarımızı işe yerleştirseydik belediyede bugün bunları yaşamazdık diyoruz. Bir daha olmasın diyoruz.
Evet.
Yani kim sahip çıkacak? Yani kim sahip çıkacak?
Yani elinde imkanı olanlar sahip çıkacak abi.
Evet. E, belediye en büyük imkanı olan belediye. Belediye sahip çıkacak.
Aynen.
Yani bir adama ikinci maaş vereceğine verene kadar, iki maaşı, ikinci maaşı cebine indirene kadar Tugay gibi üç beş tane arkadaşımızı orada konuşlandırsaydılar olmuyor muydu?
Maaş vermek için bunlar faydalı olurdu abi belediyede çalışarak katkı koyarlar.
Faydalı olurlardı.
Evet.
Bunu söylüyoruz. Ben e, teşekkür ediyorum. Geldin. Daha konuşacak çok konu var.
Evet.
Ya şimdi konuş, biz de çenemiz düşüyor benim bazen.
Evet, estağfurullah.
Kasıyorum kendimi, tutuyorum. Konuşmayacağım diyorum. Gene konuşuyorum.
Yok sorun yok abi.
Senin e, güzel bir söyleşi oluyor aslında. Bunları yapmak lazım sürekli. Önümüzdeki süreçte e, parti tabanında bir karşılığım var. Pek çok insanda olmadığı kadar bir karşılığım var.
Yani
Olmadığı kadar bir karşılığım var. Tepeden inme gelemezsin belki ama e, ön seçim falan olursa milletvekili adayı olur musun? Olacak olmayı düşünüyor musun? E, böyle bir şeyin var mı?
E, ne derler ona? Hedefin demeyelim de ona. Yani böyle hülyaların var mı diyelim.
Abi şöyle, yani siyaset yapıyoruz. Ee, tabii ki milletvekili, belediye başkanı, ana kademe il başkanlığı olmak herkes ister. Her partili ister ve her partide de bu durum böyledir. Ee, e, tabii ki olmak ister miyim? İsterim. Ama benim şöyle bir kaygım yok abi. Hiç olmadı. Yani ben e, birçok görev yaptım partide. İyi yaptım, kötü yaptım. Bu tartışılır. Parti tabanında karşılığım var mı yok mu? Bunu değerlendirecek olan sizlersiniz ve diğer işte basın mensupları, partililer, halk. O, onunla ilgili bir şey söyleyemem. Var mı yok mu bilmiyorum.
Ya biz görüyoruz canım, neyin, kimin ne kadar olduğunu görebiliyoruz biz.
Ama ha, evet, ama şunu söyleyebilirim abi.
<laughs>
Ben yaptığım tüm görevleri e, partideki son görevim olarak yaptım. Yani Merkez İlçe Gençlik Kolu Başkanlığım da böyleydi. İl yöneticiliğim de böyleydi. En son görevi bıraktım. İl Gençlik Kolu Başkanlığım da böyleydi. Bu ben bir görev yapıyorum. E, son işte İl Gençlik Kolu Başkanıyım. Ben elimdekini yapabildiğimin en iyisini yapayım. Belki bir daha partide görevim olmayabilir. Ben hep bu bilinçle hareket ettim. O yüzden de hiç hırsım olmadı. Hala da yok. Eğer bugün siyasal kaygıyla veya hırsla bu işi yapmaya kalksam ne burada seninle bu söyleşiyi bu kadar rahat yapabilirim, ne de e, oturduğumda arkadaş ortamlarında veya siyasal sohbetlerde e, bazı şeyleri dile getirebilirim.
Evet.
E, bunu da herkese tavsiye ediyorum aslında. Milletvekili olmak, belediye başkanı olmak hakikaten bunlar çok güzel şeyler. Ama hakkıyla yapabiliyorsan eğer, e, hakkıyla yerine getirebiliyorsan, şöyle bir hırsım yok. Yani ben milletvekili olacağım, e, bunun bir matematiği var ve ben bu matematiğe uygun davranmalıyım. İşte belediye başkanı ile iyi geçinmeliyim, ilçe başkanları ile iyi geçinmeliyim. Böyle bir derdim yok abi. O yüzden de yani şeyim yok.
Evet.
Herkesle iyi geçinmek gibi bir kaygım yok. Öyle bir tarzım da yok zaten. Bilenler bilir. O bu sefer zaten bana tutmaz o, oturmaz yani. Bu ne yapıyor derler. O yüzden ben doğru bildiğim şekliyle, doğru bildiğim yöntemle ilerlemeye devam ediyorum. Şartlar sağ zemin neyi gösterir bilmiyorum. Ama şunu yapacağım, bunu olacağım diye bir hırsım yok. Ben yaptığım tüm görevleri iyisiyle, layıkıyla yapmaya çalıştım. Yaptım yapmadım bu kamuoyunun takdiri. Ama milletvekili olacağım diye de böyle ağzıma gelenleri yutmuyorum. Veya belediye başkanı yarın olurum diye de ağzıma gelenleri yutmuyorum. Sonuç itibariyle on üç belediyeden bir tanesi kazanılmış. İki tane milletvekili var. Biri grup başkan, biri meclis başkan vekili, biri parti meclis üyesi. Bir süreç yönetiliyor. Hani bunları da çok böyle söylemek sanırım çok kolay değil. Görüyorum bazen insanlar işte milletvekili olacaklar, belediye başkanı acaba olabilir miyiz diye uğraşanların düştüğü durumda biraz şeyime gidiyor abi, komiğime gidiyor. Gerek yok yani, herkesin bir değeri var. Bir şey olacaksa abi, her ne, bir arkadaşımız Murat düğün davetiyesine yazmıştı. Her nasip vaktinin esiridir diye. Eğer bir şey olacaksa zaten olur. Böyle olacak diye bir çabam, özel bir çabam yok. Bildiğimi yapıyorum. Doğru bildiğimi yapıyorum. Doğru bildiğimi söylüyorum. Ama eksik yapıyorum ama fazla yapıyorum. Öyle bir şeyim yok. Sen de geçen yazında yazmışsın. Bazen Sadun abi de çok taşır sağ olsun. Sadun Çetin köşesine işte Kocaeli'deki olası milletvekili adayları. Sen de bir değerlendirme yapmışsın abi. Teşekkür ederim.
Olur olmaz bilmiyorum. Ama öyle büyük bir hırsım ve şeyim yok. Hayalim yok yani böyle bir şey yapayım diye.
Evet.
O yüzden çok rahat davranıyorum. Herkese iyi geçinme çabam da yok abi. Ee, böyle de yoluma devam ediyorum yani.
Ya zaten o işleri hesaplayarak ilişki kurmak çok yanlış bana göre. Yani ben ileride vekil olacağım da şuna şöyle davranayım.
Olma, hata yaparsın zaten abi.
Yok ben ya olduğumuz gibi olalım.
Oluyorsa zaten olur, olmuyorsa çok önemli değil.
Oluyorsa zaten dediğin gibi ön seçim olursa zaten gökten zembille inme şansımız yok.
E tabii tabii.
<laughs> Yani çok zor bir ihtimal. Ee, zaten öyle bir talebimiz de hiç olmadı. Benim mesela meclis üyeliği iki defa meclis üyesi adayı oldum.
Hmm, evet.
Birincisinde ön seçim yapıldı, işte dokuz yüz civarında dokuz yüz küsur oy aldım. İkincisinde de ön seçim yapılacak diye Cengiz Sarıbay söz verdi. Ve şimdi de bazıları diyormuşlar ki işte Fatma'ya Bülent bu yüzden bu kadar eleştiri getiriyor. Ne alakası var kardeşim? Bizim adaylığımızın bir şartı vardı, ön seçim.
Hmm.
Cengiz Sarıbay da ön seçim yapacağız diye söz vermişti. Ve ön seçim yapmadı. Biz de aday olmuş olduk. Biz hep ön seçim bekledik son ana kadar.
Son yerel seçimlerde Türkiye'de hiçbir yerde yapılmadı abi.
Ya yapılmadı ama o söz verdiydi, yapacaktı.
Milletvekilliğinde yapıldı o iki bin on beşte.
Yani söz vermeyecekti ya da yapmayacaksın.
Evet evet. Evet.
O yaptıklarınız ön seçimden o güne kadar, o gün e, ön seçimden çıkacak olanlardan daha mı iyi şimdi İzmit Belediye Meclis üyesi, üyeleri arkadaşlarımız?
Yani bu kamuoyunun takdiri abi.
E, hiçbir yerde yoklar.
Yani fotoğraf çekilirken iyi poz veriyorlar abi.
Varlar. Değil mi?
Yani hakkaniyetle yapmaya çalışanlar da var. Şimdi hepsinin şey yapmayalım ama ben hiç görmediklerim de var. Bilmediklerim de var. Ee, yani benim yoksa bu şeyden dolayı söylemiyorum. Yani ben herkesi tanıyorum diye bir şey yok ama e, süreç yönetimlerinin içerisinde olduğum için e, bazı isimleri şaşırıyorum. O dönem o listenin nasıl olduğunu da biliyorum. E, o yüzden umarım bir dahaki dönem daha kuvvetli bir meclis tablosu oluşur.
Ya her dönem
Yani gerçekten emek veren arkadaşların hakkını yememek lazım. Mücadele eden, e, işte söylem geliştiren. Onları zaten tenzih ediyorum. Ama onun haricinde
tenzih edelim onları ama yani şimdi bakıyorum da ben sokakta kimseyi görmüyorum. Benim talebimle mesela Gebze'de oradaki meclis üyesi arkadaşlarla gidiyoruz. Pelitli, Eskihisar'ı orada sorunları yerinde çekiyoruz, görüntülüyoruz.
hmm,
Meclise götürüyor arkadaşlar bunları. Mecliste orada tartışmalar yaşanıyor, tartışmalar yaratılıyor. Ya bizim İzmit'te hiçbir tane adamla ilgili bu, bu tür sorunları tespit edelim de işte biz de buraya götürelim. Burada e, hani mecliste söylenmeyebilir belki ama çözelim. Mesela bu yol işlerini daha hiç o noktaya gelmeden o meclis üyesi arkadaşlar çözebilirdi.
hmm,
Yapabilirlerdi. Bunu, bunlar yapılmayacak bir şey değil. Düşünsene ya, Bayraktar'da kar yağdı geçen sene.
hmm,
Seralar çöktü.
evet.
Haberini yaptık. Ben gittim ilk olarak zaten, başka da giden pek olmadı o bölgeye. Gittim. Ertesi günü Büyükşehir Belediye Başkanı geldi oraya.
Kendisi geldi. Fatma Hanım birisini yollamış. Ondan sonra adam gezdi, gezmiş oraları ve bak ne kadar güzel bir şey yaratmış olduk. O haberi yaptık. Adam ertesi günü oraya gitti. Yıkılan seraları gördüler. Seraya, bütün seralara ücretsiz, sera naylonu yırtılanlara ücretsiz.
Hmm.
Seraları yıkılanlara da yüzde elli hibe verdiler. Bu bir kazanım.
Evet.
Yani bu çok güzel bir şey. Bak orada çiftçiye biz bir destek sağladık. Yani vesile olduk. Şey, biz sağlamadık tabii de vesile olduk ama şimdi köylüye sorduğun zaman ne diyor? Fatma Kaplan gelmedi diyor. Bin lira sera başı, yıkılan sera ama yok. Ay, ev başına bin lira bir yardım yapmış. Parasında da diyeyim. Gelse belki onu da şey yapmayacaklar. Niye gitmiyorsun kardeşim sen buraya? Meclis üyesi arkadaşlarımız toplanıp bir, belki iki üç tanesi gittiler galiba.
Hmm.
Sonradan gezdiler ama onun başkanın yerini tutmaz.
Yani toplum lideri görmek ister abi. Bu her yerde böyledir. İl başkanını görmek ister, ilçe başkanını görmek ister, belediye başkanını görmek ister, vekili görmek ister. Yöneticiler de bu takımın bir parçasıdır, meclis üyeleri de.
Evet.
Ama en nihayetinde çok aciliyeti yok ise e, birinci kişiyi görmek ister her yerde acısı olan.
E iki buçuk sene olmuş gitmiyorsunuz ya. elli metre yol yapınca vay şurayı yaptık bu. Ya onu da yapın, yapın, yapın. Daha çok yapın, daha çok yapın. İnsanlara daha çok faydalı olun ama elli metre yolla da kahraman olamazsınız kardeşim. Yani destan yazamazsınız. Destanlar böyle yazılmıyor. Başka türlü yazılıyor bu destanlar.
Evet.
O köylü kadınlar diyor ki, diyecek ki sen daha Fatma deyince veya İzmit Belediyesi deyince yeri göğü onu alkışlaması lazım. Biz çok seviyoruz demesi lazım. Ben görmedim daha öylesini köylerde. Yani, tabii.
Ya doku daha çok dokunmak lazım abi.
Onun için yani bir şeyler yanlış gidiyor mu? Gidiyor. Yani bir kere şunu bakmak lazım. Cumhuriyet Halk Partisi tabanı ile Fatma Kaplan arasındaki uçurumun nedeni nedir kardeşim? Yani neden?
Yani evet.
Bu zıtlaşma, bu restleşme neden? Hani İzmit'in kızısınız? Güya değilsin de yani İzmit'in kızıyım diyorsun. Paşanın kızıyım diyorsun.
Yani abi bunu işte buna ben cevap veremem. Yani bunu konunun muhataplarının tabii tabii.
Yani örnek olabiliyor. Biz partiliyiz. İki partili olarak tartışıyoruz.
Tabii.
Yani burada yanlış giden bir şeyler var.
Ya da her şey çok iyi gidiyor, biz görmüyoruz abi, farkında değiliz. Yani ikisinden bir, bir durum var. Ama bizim yani şu an e, umut etmekten başka yapacak çok bir şeyimiz yok. Tabii ki bunları anlatacağız, dile getireceğiz.
Hı hı.
E, umarım düzelir. Yani umarım biz yanlış görüyoruzdur abi. Öyle diyeyim ben.
Umarım ama yaşadıklarımız bize onu öyle söylemiyor. Fatma Kaplan bu kentle, bu partiyle eğer genel başkanın dediği gibi bir helalleşmesi, helalleşme lazımsa burada lazım. Fatma Kaplan'ın çıkıp bu partiden Erol Şerit gibi arkadaş tamamından Onların hayallerini suya düşürdüğü için, Cumhuriyet Halk Partisi tabanının hayallerini suya düşürdüğü için, Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğini bu kentte yansıtamadığı için özür dilemeli, helallik istemeli ve o Atatürk'e, Cumhuriyet'e, genel başkana küfür eden o tip adamları da ilişkini keserek yani belediyeden soyutladığı zaman belki bir helalleşme düşünülebilir.
Evet.
Bir de hatasını kabul edecek, ben yanlış yaptım diyecek. Eğer bu yanlışları yapmaya ki devam ederse, ki öyle gözüküyor, yapacak gibi. Öyle aynı hiçbir şekilde taviz vermeden de aynı devam edecek. Nasıl olsa Kemal abim var benim arkamda diyor. Ama vallahi öyle değil bu işler.
Yani abi herkes kendi heykelini yontar. Yani o işte onun değerlendirmesini halk, parti yeri geldiğinde yapar.
Evet.
Ee, yani bu bunlar ben de hata olarak görüyorum. Değişir değişmez, yapar yapmaz çok bilmiyorum ama e, en azından e, bir yerde bu kötü gidişatla alakalı yetkili organların bir e, söylem geliştirmesi gerekiyor. Çok işte az önce bahsettiğimiz isimler var. Yani bunlarla bir süreç olmaz. Bırak belediye başkan yardımcısı olmuş. Şimdi ba- duyuyorum bazı ilçelere belediye başkan adayı yapmayı düşünüyorlar. Kimi il başkanı olacak diyor falan. Ya bu işler kolay değil abi. Burada C H P'nin gençleri, Cumhuriyet Halk Partililer e, aslan gibi duruyor. Artık bunu kimse unutmasın abi.
Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarından bu belediyeleri yönetecek on tane, on beş tane, yirmi tane kadro çıkar.
Çok fazla çıkar abi.
Ve işte mevcut olan kadroyla yapacağınız projede ne biliyor musunuz arkadaşlar? yüz metrekare çadırın içerisinde üç ayda dört ayda bir iki buçuk ton mantar üretmek gibi bir proje yaparsınız. Başka hiçbir şey yapamazsınız. İşte o çadırın önüne geçip de poz veren otuz tane adam, kadın, yani insan diyelim, insan, insanın ürettiği şey arkalarında duruyor. Bakın iki buçuk sene, iki buçuk sene içerisinde üç beş dönüm domates, biber kuruttular. Bir de yüz metrekare mantar. Onda ne olacağı daha bilmiyoruz. Daha yetişmedi. Daha ektiler. İnşallah olur. İki buçuk ton mantarla da bu kent kurtulmaz. Kimse kusura bakmasın. O kadrolara verilen maaşları bir hesaplayın. Ürettikleri projeleri de ortaya bir koyun. O çok çarpıcı bir tablo çıkacaktır.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Helalleşme öyle bedavadan helalleşme olmaz. Biz helalleşeceğiz. <laughs>
Ben teşekkür ederim abi. Keyifli bir sohbetti. Ee, yani burada bize de e, davet ettiğin için ayrıca teşekkür ederim. Ee, umarım her şey güzel olur e, diyorum.
Evet, umudumuz o. Umarız her şey güzel olur. Ama yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır. Güvendiğin padişahın gün olur, o da yıkılır.
Diyor ya Pir Sultan, bunu aklınızdan hiç çıkartmayın. Güvendiğiniz padişahınız bir gün o da devrilir diyor. Ee, o yüzden ona buna güvenerek değil, veya sultana, paşaya bilmem nereye güvenerek değil, halka güvenerek bir yere gelebilirseniz, halk ile birlikte onun sırtına basarak değil, bir yere gelip de halkla beraber, hani o söz veriyorsunuz ya seçimden önce, yönetiyorseniz o zaman ancak başarırsınız. Halkın sevgilisi olursunuz. Bülent Ecevit'in adının dağlara taşlara Karaoğlan diye yazıldığı o günlere Cumhuriyet Halk Partisi ancak o zaman geri dönebilir. Çok teşekkürler.
Rica ederim abi.
Keyifli bir sohbet. Gene ağzım çenem açıldı. Konuştum gittim.
Problem yok abi, sıkıntı yok.
<laughs>
Te- Ben teşekkür ederim.
Peki. Hoşça kalın dostlar.